Hepinize tekrardan merhaba millet. Marlon kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün yeni açılan kendi arkadaşımın olduğu Loxa Diecast'e gideceğiz. Ee, uzun süredir video atmıyorum. Yaklaşık e, herhalde üç hafta falan oldu video atmayalı. Yani hayat şartları diyelim. Taşındım, hastalıklar falan oldu. O yüzden video atamadım. Gidemedim bazı yerlere. Onun için de gerçekten çok üzgünüm gidemediğim için. Ama bugün güzel bir video olacak. Bugün çekiliş yapacağız. Güzel çekilişlerimize devam edeceğiz. Tam gaz devam. Dediğim gibi Loxa Diecast'e gideceğiz. Burası benim arkadaşımın açmış olduğu bir diecast mağazası. Ve güzel bir diecast mağazası. Fotoğraflarından gördüğüm kadarıyla onun da açılışına gidemedim. Ayrıca arkamda gördüğünüz gibi yaptığım şey pano, mantar panoyla sabitlemek istemedim. Yeni evin duvarlarını delmek istemedim. Bu tarz arkamda gördüğünüz gibi bir şey aldım. Yani e, bugün de bakalım gidelim, güzel alışverişimizi yapalım. Aklımda birkaç tane araba var, onları alalım. E, ayrıyetten çekilişimize de bakalım, çekiliş için de araba bakalım. Yani bugün güzel bir video çıkaralım, hep birlikte eğlenelim. Çayınızı kahvenizi hazırlayın, sadece videoyu izleyin. Hadi videoya geçelim.
A few moments later.
Geldik sonunda diecast mağazamıza. Şu anda Antalya'nın ikinci diecast mağazası ama bana göre Antalya'nın en iyi diecast mağazası. Çünkü şu yönden iyi. E, fiyatları gayet uygun. Yani kar olarak üstüne fazla koymuyor. Ayrıca kendi arkadaşım da olduğu için biraz da oradan avantajlı. E, fazla kar koymuyor dediğim gibi. Yurt dışı ürünlerine falan yüz lira maksimum kar koyuyor. Ve fiyatları gayet güzel. Küçük bir dükkan ama küçük olmasına rağmen içindeki şeyler efsane büyük. Kesinlikle buraya uğrayın. Çok güzel bir dükkan. Ben biraz gezdim, alışverişimi yaptım. Yaklaşık bir beş bin liralık alışveriş yaptım. Onu da içeride size gösteririm.
Çekmiş herif. Yok amına.
Gelin birlikte geçelim bakalım içeri neler var. Kardeşim.
Oo. Kankam hoş geldin.
Hoş
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Aynı be bizde. Sende ne var yok? Dobloyu ne yaptın? Ucuza vermişsin.
bulduk. Hayırlı olsun canım.
Sağ olasın, eyvallah.
Neler yaptın böyle ya?
Vallahi dükkan açtık.
Nasıldı? Süreç nasıldı?
Süreç biraz e, zordu. Çünkü hali hazırda bir şey yapmak kolay ama olmayanı yapmak biraz zor. Hak verirsin ki.
Hmm.
Elimizden geleni yapmaya çalıştık ama yani.
Ya kankam işte fiyatlarım bence bana göre ve bence alıcılara göre bence çok uygun fiyatlar. Çünkü e, normalde diecast, yeni diecast açılan mağazaları biliyoruz ikimiz de. yüzde yüz kar koymaya çalışıyorlar üstüne.
Yani kısmi diyelim.
Kısmi yüzde yüz kar koymaya çalışıyorlar. Senin karın bence maksimum yüzde on. O yüzden on, o değil mi?
<laughs> Bazılarında o bile değil bu arada. <laughs> Bazılarında o bile.
Bazılarını aldığın fiyata veriyorsun.
Yani içerideki malların hepsi A kalitenin üstünde mallar. Yani hiç alınmayacak, ya kendi <laughs> can ciğer arkadaşım olduğu için söylemiyorum ha.
Teşekkür ederiz. <laughs> Eyvallah kanka.
Hiç alınmayacak şeyler yok yani. Gelen istediğini alır ve gider. Çok iyi. Gel birlikte inceleyelim mi?
Seçeneğimiz iyi ya hepsinde, hani zaten çoğu yurt dışından geldi bunların.
Hı hı.
Lot olarak gelen var, tekli gelen var. Buradan bireysel aldıklarımız var. Bazen mesela koleksiyonunu bozmak isteyenler getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Acil paraya sıkışanlar. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani uygundan aldığımız için uygundan satmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim ben sana.
Yani senin şu anda kargo sistemin de var herhalde.
Kargo da var aynen. Kargo da yapıyoruz.
O zaman ben e, şöyle yaparım. Buranın e, Instagram linkini açıklamaya ekleyeceğim. Muhakkak girip bakmayı unutmayın. Efsane şeyler var. Aşağıda açıklama kısmında ekliyorum. Girin bakın, her türlü zaten Deniz yardımcı oluyor. Bir sıkıntı olursa da bana ulaşırsınız. Deniz'e de ulaşırsınız. Hiçbir sıkıntı yok o konuda. İstediğiniz gibi alıp e, gönlünüzce sergileyebilirsiniz. O zaman detaylıca bir inceleyelim kanka burayı.
Tamam.
A few moments later.
Bu taraftan başlayalım. Adet yüz liralık olanlar var. Burası bayağı doluydu Deniz. Burayı boşaltmışlar kanka.
Yani orayı, yani oraya talep çok fazla. Özellikle yakın çevrede bir okul var.
Hı hı.
Öğle arası gelen çocuklar buradan sürekli yani en az bir tane model alıp gidiyorlar. Burası şöyle doluydu yani. Kalanlar o kadar.
Tükenmiş.
Burayı tazeleyeceğiz. Devamını getireceğiz oranını.
Yan tarafta bir tane diorama yapmışsın.
Mor Art üretimi o.
Murat üretimi.
Evet, yine şey Apple showroom'u gibi yapılmış. Masada detayları var.
Çok güzel.
Işıklı.
Ha, şunu görmüştüm, gruba da atmışlardı. Bunu satıyor mu şu anda?
Bu satılık. Yine liste fiyatından iki bin lira.
Hmm, güzel. Aşağıda bak kendi bardağına bastırmış.
<laughs> Onlara da ilginç bir şekilde talep var. Biz beklemiyorduk ama tabii onlar da e, hatırı sayılır miktarda satılıyor.
Harbi mi? Loxa dicest'te direkt var galiba.
Tabii onu da satıyoruz ama hani tercihe bağlı. Şimdi almak isteyen olur, o istemeyen olur.
Tamam, ben alırım.
Diğerleri daha çok tercih ediliyor aynen.
<laughs> Burada yine regular'larım var. Burayı da bayağı boşaltmışlar. Sen ilk açılışına gelemedim ben ama iki yüz liraya vermişsin Ferrari'leri.
Evet. Bura Ferrari'ler iki yüzden gitti. Burası tazelenmiş hali vardı. Ya, şimdi bir lot daha gelecek, onu bekliyoruz.
Taze. Yeni case'den arabalar var. Güzel ya, burası da çok iyi.
Buranın da fiyat aralığı e, yüz otuzla yüz yetmiş arası.
Hı hı.
Bizde daha fazla, daha pahalı bir regular yok yani.
Ha, iki yüze yok.
iki yüze yok. iki yüze regular yok bizde.
iki yüze bulamazsın burada. Çok hoşuma gitti ya. Bak bu mesela yüz elli. Güzel. Bu tarafta herhalde uzun kartları yapmışsın.
Uzun kartlarımız var. Yine burada e, dün biraz daha yoğunluk vardı burada.
Hı hı.
Hani bayağı bir toplu alışveriş oldu. Eksilenler var. Suki vardı mesela. Sukiler bitti.
Sukiler git. Suki dört yüz liraya gidiyor ya.
Sugi demişim. Mazda R X yedi, R X sekiz.
Seven, seven Eleven Supra'mız var.
Aa, bu Türkiye'ye gelmeyecek olan Supra. Bu çok güzel ya. bin beş yüz lira. Bu da gayet iyi. Bu Türkiye'ye gelmeyecek benim bildiğim kadarıyla, değil mi kanka?
Bu Türkiye'ye girmedi. Hani ekstra getirenler oluyor. Onlar. Bunda altı...
Yani şey kendileri getirmeyecekler bunu.
Yok.
Anca yurt dışından adamın varsa getirirse o.
Aynen öyle.
Burada yine yurt dışı uzun kartlar. altı yüz elli.
Faktörlerimiz var yine aşağıda.
Faktörler de var. Bunlar da çok güzel ya. Bunlar ne kadar? Ye- yedi yüz mü?
Evet.
Çok iyi fiyat bu arada.
<laughs> Düşündürdü.
Aşırı. <laughs> Zaten şu anda beş bin liralık alışveriş yaptım burada. Daha da iyi.
<laughs> Marlo, Marlos'un alışveriş paketi de burada.
El, elim ayağım titriyor. Benim alışveriş paketi burada. Güzel bir premium süke aldık. Bakalım. Şunu aldım. iki bin altı yüze bunu aldım. Bunu aldık. Mazda R X yedi. sekiz yüze. Ya bunun şeyi, kartoneti çok güzel ya.
Bunu, bunu yapan arkadaşımız çok güzel yapmış.
Evet ve
Tanıyorum, ona da selam olsun buradan.
ve ben bunu kaçırmam. <laughs> Porsche gördüm, Porsche kaçırmam. Beni bilenler bilir. Şimdi bu tarafta da film setlerinden var galiba. Film, çizgi film.
Orada ağırlıklı eski film araçları var orada.
Ya bunların da kartonetine bayılıyorum ya. Aynı şekilde baksana şu kartonetin güzelliğine bak.
Evet. Burada mesela eski kartonet olanlar var. Şimdi yenilerde şu şekilde premiumlarda artık sarı siyah.
Evet.
Ama eski premiumlarda kırmızı sarı.
Bunlar çok güzel ya.
Boyutlandırmalar da mesela yenilerde standart ama eskilerde küçük olanlar var. Mesela bir örnek vereyim şu şekilde.
Evet.
Şöyle.
Gümüş renginde yazıyor premium.
E- evet.
Bu sekiz yüz elliye gidiyor.
Oo kanka teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi ben.
Yine misafirler geliyor.
Bugün buluşma etkinliğimiz var.
Bunun fiyatı bin lira. Güzel. Üstünde Iron Man olması beni <laughs> cezbediyor bunu.
<laughs> Oo.
<laughs>
Bunlarda da çok talep var ilginç bir şekilde. Yani bunun kitlesi biraz daha ayrı oluyor.
Değil mi?
Hani biz mesela spor arabalar seviyoruz. Sen, ben, B M W, Mercedes olsun.
Yapma ya. Yapma ya. Oğlum bu çok iyi ya.
O zaman bir de şöyle yapmayayım. <laughs>
Of. Efsane. Kanka bunlar kaç yılından kalma?
Bunlar, bunlar bayağı eski ya. Bunlara mesela biz daha fiyat alamadık. Ortalama bir fiyat alamadık yani.
Alamadınız mı? Ya şunun güzelliğine bakar mısın ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Kaç yılından bu?
Bu eski, tam yılını e, bilmiyorum, emin değilim ama eski yani bunlar.
Yazıyor mu?
Alttaki Peanuts olsun, o olsun.
Çok güzel ya. Bak burada uzun kartonetler var.
Taş devri olsun.
Şunu beş yüz liraymış. Mis gibi. Gel bir de senin vitrine bakalım.
Burada da genel olarak pahalı modellerini tutuyorsun kanka.
En üsttekiler kısmi koleksiyonum diyelim. Daha evde devamı var.
Şurası değil mi?
Evet.
Kız, aa, arkada bak. O, o güzellik niye o kadar arkada ya?
<laughs> Çıkaralım istiyorsan, bakmak istersen.
<laughs> Roxy'miz. Yok şimdi dağıtmayalım burayı. Orada yine Honda S iki binimiz var. O şunu da almak istedim. Uzun kartı da kalmamış. Bizim çocuklar almış. Bir de şu Porsche almak istedim ama yine koleksiyonundanmış. Burada yine mini G T'leri dizmişsin kanka.
Evet, orada Mini G T, Pop Race, Tarmac.
Yine tutulan, sen genel olarak hep tutulan, satılabilen modelleri, yani boş modeller getirmiyorsun. Yani gelen istediğini alsın ve gitsin tarzında bir dükkan.
Öyle genelde o şekilde ama daha çok önem verdiğim bir şey var. Kendimin de yani benim de beğendiğim ürünleri getirmeye çalışıyorum.
Değil mi?
Kendime yani rafa bakıyorum veya alacağım kişiye bakıyorum yere. Hani ben bunu almak isterim dediğim ürünleri tezgahıma koyuyorum.
Yani, yani genel olarak sen bu benim gibi işin içinde olduğun için hani almak istiyorum denilen ürünleri aldın da başkalarının almama imkanı yok zaten.
Evet. Evet, yani zaten görsel olarak direkt e, cezbedici modeller.
Çok güzeller. Bak. Direkt gözüme çarptı ya. Rengi, şeritleri falan çok güzel abi bunun. E sen burada bir de bunların stoğunu <laughs> yapmışsın Mercedes'lerin.
Tabii <laughs> onlar, onlara biraz...
Bunlardan ne çok var sende ya. Gidiyor herhalde bunlar da değil mi kanka?
Onlar gidiyor ya. On, işte onlar en son gelenler. Şimdi artık buradakiler bitmeye başlıyor. Biz dedik bir parti daha çekelim.
Yani bunlar gitmez olur mu? Şunların güzelliğine bakar mısın ya? En aşağıda da yine silüet setinden satılacak güzel arabalar var.
Jetta satıldı. Şamil abiye selamlar olsun buradan.
He.
Öğretmen kendisi.
Ha, öğretmen mi aldı?
Öğretmen.
Jet, Jetta mı gitti?
Jetta gitti. Şimdi bizim Şamil abide şöyle bir şey var. Adam e, şey yani jilet kondisyon araba topluyor. En ufak bir damar olsun, en ufak bir şey olsun almıyor.
He. Almıyor değil mi?
Almıyor.
Burada yine Fast and Furious serilerinden en en çok tutulan <laughs> arabalar var. Hele şu efsane ya. Bu fiyatı bin yedi yüz liraymış.
Yurt dışı hepsi.
Hepsi yurt dışı mı buranın?
Hepsi yurt dışı. Yurt içi ürün yok. Sadece şurası e, Türkiye girişli.
Hı hı.
Diğerlerinin hepsi şurayla şura, çok özür dilerim.
Fast and Furious'lerin.
Şurayla şurası. Geri kalanlar yurt dışı.
Bu da çok güzel Supra. Yine dekalleri diğeri gibi yapmaya çalışmışlar Supra'nın da. Bu da ya Supra'ya da yakışmış bu arada bu dekal ha.
Supra'ya da güzel durmuş evet. Ama o G T R'ın verdiği hava yine kesinlikle tutmuyor yani.
Ve yok. Kesinlikle vermez.
Kimya tutmuyor.
Acura var N S X. Bunu da yedi yüz liraya veriyor.
Tabii bir de bizim bir de bizim şöyle bir güzelliğimiz var.
Nissan'ımız var.
Ee, set haricinde tekli de alabiliyorlar buradan gelip.
Yani
Set almak zorunda değiller. Şu eksiğim var deyip alıp gidebiliyor mesela gelenler.
çünkü çok fazla aracım var ve hani, e, stok olduğunda hani set adam sevmiyor bir tanesini almak istemiyor. Mesela ben öyleyim kanka. Bir tanesini sevmiyorum. İllaki set, illaki set. Almak istemiyorum o zaman da.
Evet, ben de aynı şekilde.
Burada yine Fast and Furious'ten Bir şey diyeyim mi? Bu araba nerede? Filmde nerede? Yeri neresi bu arabanın filmde?
Bilinmiyor. <laughs> Bilinmiyor.
Arkadan bir tane abi geçmiş filmde. Bunu koymuşlar. Allah'ım ya Rabbim ya.
Her, her Hızlı ve Öfkeli serisinde olduğu gibi.
Muhtemelen polisin çarptığı bir araba falandır bu. Ben sana öyle söyleyeyim.
Olabilir. Olabilir.
Burada yine silüet setleri var. Şu, şunun fiyatı çok iyi. Ya bunu ben en son gruba attığımda yedi yüz ile yedi yüz elli arası demişler. Burada Deniz altı yüz elliye veriyor. Ya bu da eskilerden ama çok eski değil bu. Yani şu üsttekinden eski.
Ama güzel yani. Her koleksiyonda olması gereken bir model. Benim evde mesela evdeki koleksiyonumun içinde mevcut şu an.
Tabii canım. Ya
Buradakilerin çoğu mevcut da.
bende de yani şunu daha bugün başka birinden aldım. Almamış olsaydım onu da buradan alırdım. Genel olarak Mercedes'leri çok fazla var sende ya.
Mercedes yani ben bende Alman hastalığı var.
Değil mi? <laughs> Ama şunun nasıl hastası olmayacaksın kanka ya.
Genellikle gelenlerde de oluyor. Hiç çok güzel ya. Benim zaten Hot Wheels'te en sevdiğim model şudur ya. Şu.
Baksana şunun güzelliğine.
Yani bunu <laughs> beni tanıyanlar bilir zaten. Bu abi yani. Kesinlikle kendime bir tane ayırdım zaten bundan gelir gelmez. Arıyordum da.
Çok güzel ya. Yine setli arabalardan var. Tır ve arabası. Çekici ve arabası. Bunları ne kadardan veriyorsun?
bin dokuz yüz.
bin dokuz yüz liradan. Çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Bunlar da eski yine. Bulması zor diyelim.
Yani şuradan anlayabilirsiniz yani eskiden premium yazısı böyleydi. Gümüş renkteydi.
Evet.
Şimdi altın rengine döndü. Aynı şekilde bu da süper. Bir tane de Mercedes var orada gördüm. Çok güzel ya. Mercedes'liye bakalım. Abi Mercedes bence işin rengini çok pis değiştiriyor.
Vallahi <laughs> yani büyük ağırlığını çok büyük koyuyor ortaya.
<laughs> Değil mi? Baksana şunun güzelliğine. Karavanı şeyi bile, taşıma şeyi bile çok güzel. Yine aşağılara bakalım. Aşağılarda da Green Knight'lardan getirmişim birkaç tane.
Tek tük getirdik onlardan. Hani çok e, hızlı bir satışı yok.
Ya yine Green Knight'ın bence e, tutulan modellerinden bunlarda.
Evet.
Hani tutulmayan bir model değil.
Yine isteğe bağlı getirtiyoruz ama hani şu modeli arıyorum diyen ertesi gün gelip o modeli bizden alabilir.
Ne, ondan da Instagram'dan seninle işte iletişime geçmeleri gerekiyor.
Tabii tabii yani bu, bu arada Green Knight'la sınırlı değil, her model için geçerli. Ağımız biraz geniş.
Yan tarafta yine Merso'muz var. <laughs> Hep nedense benim de hep Mercedes gözüme çarpıyor. Çünkü kalıp olarak yapıyorlar Hot Wheels'ı.
Abi Hot, Hot Wheels yapıyor ya Mercedes'i. Evet yapıyor yani.
Diğerlerinin kalıbını tutturamıyorlar ama Mercedes'in kalıbını her zaman tutturuyorlar ya.
Bir de kartonetle beslediği zaman arabayı daha da güzel duruyor.
Üf.
Şimdi diğer e, Mini G T gibi markalarda bu yok mesela.
Bunu var ya Kerem kesin. <laughs> Kerem, Kerem pembecidir tam. Kerem'e bir edit daha çıkarayım ben bari buradan.
Buradakiler nelermiş bakalım. Bu da güzel bir araba lan. Mitsubishi üç bin G T. bin lira. Beyler bin lira yani. Bulunmaz yani. Bu da eski premiumlardan. Ben buradan başka Porsche, ya bütün Porsche'lar olduğu için Porsche'u da aldım gerçi. Bir tek şu Porsche yoktu. Onun da, şunların da kartoneti çok tatlı ya.
Çok güzel.
Ha.
Şunlar, şu sette mesela boş araba yok ya.
Şu sette değil mi?
Boş araba yok yani.
Bu devamı değil mi?
Devam.
Devamı.
Altta da bir sıra var.
Altta da bir sıra var. Bak Nissan Silvia. bin lira. Eski premium Nissan. Yani gayet iyi. Şunu yine güzel bir Mercedes. bin üç yüz lira. Bu da gayet iyi. Allah dükkan efsane gençler. Dediğim gibi Instagram'dan ulaşın Deniz'e. Ben etiketleyeceğim. Açıklamaya da koyacağım. Kendim yorum olarak da etiketleyeceğim. Ulaşın. Birazdan da çekiliş falan yapacağız değil mi kanka?
Yapacağız. Çekilişimiz olacak.
Ben çekilişe katıldım. beş bin liralık aldığım için on kere yazılacağım çekilişe. <laughs>
Ne kadar komik.
Yazacağız.
Bak, bakalım benden daha fazla alabilen olacak mı?
on kere yazacağız seni.
Birazdan da çekiliş yaparız. Ee, gençler gelecek, onlarla da toplanıp sohbet muhabbet edeceğiz. Orada da biraz video çekeriz. Eğlenceli anları yakalarız.
Cumartesi günleri e, takas ve buluşma etkinliğimiz oluyor. Dışarıya biz böyle bir alan hazırlıyoruz. Şuraya içeceklerimizi hazırlıyoruz. İkramlık.
Oh, ikramlarımız da var.
Burada herkes modellerini getiriyor. Takas oluyor. Sohbet, muhabbet derken boş vaktimizi doldurarak geçiriyoruz yani. Pazar ön, pazardan önce, antika pazarından önce.
Güzel güzel. Antika pazarından önce yapıyoruz böyle şeyleri. Ben burada dediğim gibi, seninle de konuştuğum gibi bir diecast mağazası yönetiyorum tarzında bir video çıkartacağım.
Tabii yapalım onu bir gün. Onu yapalım.
Onu yapalım. Haftaya pazar da yapabilirim bunu. Yani muhtemelen haftaya pazar yaparım. O videoyu da bekleyin, bence güzel bir video olacak. Şimdi arkadaşlarımız gelsin, orada da birkaç anları yakalayalım. Evet, şimdi gençler iki tane çekiliş yapacağız. İki tane kazanan olacak. Nerede arabalar kanka?
Arabalar.
Alayım arabaları abi.
Alalım arabaları.
Ver bakayım.
Gösteriyor muyuz?
Göstereceğim.
Tamam.
Çıkar göster.
Bu. Birinci kazananın arabası bu olacak. Ver bakayım ikinci. İkinci kazananın arabası da bu olacak. Okey misiniz? Hadi bakalım. İlkini mi sen çekeceksin kanka?
İlkini sen çek, sifte atmış ol. İkinciyi de biz çekelim.
Diyorsun. Hadi bakalım. Şimdiden çıkan arkadaşa hayırlı olsun.
Hadi.
Sence kim çıkacak ne?
Vallahi benim içimden bir ses Yasin diyor ya. Çok onda. <laughs>
Ben aldım. Al.
Gözünü vaktini çeksem ne güzel olur değil mi?
İkisinden de ben çıkıyormuşum bir de.
Şu tok geldi.
<laughs> Hadi aynı anda açalım gel.
Murat Emir.
İkinci kazanan.
Marlon. <laughs>
Hile, hile, kesin hile.
<laughs> Kendimi
Adam kendini çekti ya. Adam kendini çekti.
Aynen. Kendimi çektim.
Helal olsun.
İkinci kazanan kim?
Murat. Murat Emir.
Murat nerede?
Geldim abi.
Hah adam. Tamam. Hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Sarı olan Datsun senin. Şu.
Aynen. Tamam üzülmeyin, ben de bunu YouTube'dan çekiliş yaparım.
Şu da başımızın belası.
<laughs>
Yok. Yok bu, bu da senin.
Ne?
Hah, o da Emir'in.
Tamam, ben de bunu YouTube'dan yaparım çekilişi, üzülmeyin.
Hayırlı olsun arkadaşlar herkese.
Herkese katıldığınız için teşekkür ediyoruz kardeşlerim.
Ayağınıza sağlık.
Şimdi herkes malzemesini çıkarsın, şurada takas yapalım.
Tak.
Getirdiniz değil mi malzemeleri? He? Kim getirdi? Ne getirdin?
Sadece bir tane var. Almıştım abi valla.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım başlayın.
Ne?
Bir kere yazdırmıştım sadece.
Burayı boşaltalım, sonra
İsmini mi?
Evet.
İşte şans.
hallederiz.
Şansa bana geldi.
Bak on yedi kere yazdıran var.
Hadi bakalım. Evet millet, uzun bir günün ardından sonunda eve geldik. Güzel malzemelerimizi yine aldık. Öncelikle Deniz kardeşime çok teşekkür ediyorum. Loxa Diecast'e de teşekkür ediyorum. Çünkü e, gerçekten güzel ürünler getirmişler. Kendi arkadaşım zaten kendisi de. Ayrıca e, bize de sponsor oldu. Yani kanala sponsor oldu. Yani yine çekilişimiz var bu hafta söylediğim gibi. Loxa dicest tarafından yapacağız. Çekiliş arabalarımız artık bunlar beşli set şeklinde çekiliş yapabilmemiz için bu beşli seti verdi. Ayrıca ikinci kazanana da yani telafi ödülü olarak kendi yaptığı Hotwheels bardağı verdi. İkinci kazanana da bu bardağı hediye edeceğiz. Ayrıca şöyle bir şeyler, bir şey daha var. E, Loxa Diecast'te Antalya'da oturup e, yaşayanlar varsa eğer, Loxa Diecast'te her cumartesi etkinlik olacak. Bu cumartesi de custom yarışması yapacağız. E, birinciye yine ödül olacak. Custom yarışmasında birinci olan yine ödül olacak. Ayrıca e, artık her ay bir çekiliş yapıyordum. Şimdi her ay yerine haftada bir çekiliş yapmaya çalışacağız. Bunun da e, en büyük nedeni Loxa dicest. Yani Deniz'in e, bize vermiş olduğu imkan, bize sponsor olmu-, olduğu için bu şekilde oldu. Artık her hafta çekiliş yapmaya çalışacağız. Her hafta sizlere bir şeyler vermeye çalışacağız.
Çekiliş şartları şunlar olacak. Birincisi Marlon kanalına abone olmak. İkincisi e, Loxa dicest Instagram sayfasını takip etmek. Üçüncüsü videoyu beğenmek. Dördüncüsü de yorum atmak. Bunları yaptığınızda çekilişe katılmış olacaksınız. Yavaştan arabalarımızı incelemeye geçelim. Tabii ki de bu arabaları e, şu anda açmayacağız. Hele şunu zaten açamayız. Bunun bilenler bilir, pahalı bir araba. Suki Honda S iki bin. Yani ben bu arabayı bayağı aradım ve sonunda Loxa Diecast'ten aldım. Bu son bir tane kalmıştı. O da bana nasip oldu. Bunu e, Loxa Diecast'te bir tane e, gelen arkadaşımdan aldım. Bunu da güzel fiyatı aldık. Bunda fiyatı bana ne kadara geldi? altı yüze geldi. Bu da çok iyi araba. Bunu da yine aynı şekilde Loxa Diecast'ten aldık. Ve bu premiumlar e, fark ettiyseniz yani geçen senenin premiumları. Yani o yüzden biraz e, fiyatları normal yeni gelen premiumlardan biraz daha fazla ama dediğim gibi çok uygunlar. Bunu da yedi yüz lira civarı almış olmamız gerekiyor. Tabii ki alışveriş yaptıysam Porsche almadan geçemem. Bunu da aynı şekilde sekiz yüz lira civarında almış olmam gerekiyor. Bunu zaten çekiliş yine <laughs> şanslıyım bu konularda. Çekiliş de bana çıktı. Yani bu da istediğim bir arabaydı. Ben de olmayan bir arabaydı. Bunu da almış olduk. Ayrıca ya bu kartonet tasarımını, yani böyle bir kartonet tasarımı yok aslında. Bu özel bir kartonet tasarımı. Fakat kartonet tasarımını çok güzel yapmışlar. Arkası falan çok hoş duruyor. Özel bir tasarım. Özel bir tasarım olduğu için de bunun da fiyatı sekiz yüz lira. Ve Supra aldık. Bu Supra da bana dört yüz liraya geldi ya. Bu çok çok uyguna geldi. Bunu dört yüz liraya aldık. Gayet iyi. Ve bir tane de araya plexi sıkıştırdık. Plexi model Ferrari'yi sıkıştırdık araya. Çok güzel rengi var ya. Ya normalde Ferrari tabii ki de kırmızıdır ama yani bence sarı renkte gayet yakışmış durumda. Bunu alttan açmamız gerekiyor. Tepesine anten koymuşlar ya. Yani bu arabalarda artık detayları çok iyi deyip kafanızı şişirmek istemiyorum. Zaten detaylarıyla ünlüler plexiler. Yalnız yan aynalarında yine cam şeklinde işlemişler. Yani araba mükemmel ya. Mükemmel. Al koy izle bir saat boyunca. Gerçekten çok iyi.
Bunu da yerine koyalım. Evet, bugün güzel bir gün oldu. Biraz ara verdik hayat şartlarından dolayı ama geri geldik. Güzeldi. Tekrardan videomu sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, çekilişe katılmak istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, ayrıca Loxa Diecast'te de Instagram üzerinden e, takip etmeyi unutmayın. Hem kendi YouTube kanalımda çekilişi kazananı hem de e, Loxa dicest Instagram kanalında çekilişi kazananı açıklayacağız. Şimdiden çıkan arkadaşlarıma hayırlı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Dikkat edin.